Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı haftalar dilerim. Bugün yirmi altı Nisan iki bin yirmi bir günlerden pazartesi, haftanın ilk günündeyiz. Özellikle bütün arkadaşlarıma bol bereketli, bol kazançlı bir hafta dilerim. Hayırlı haftalar dilerim ve hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu çok güzel bir hafta olur arkadaşlar. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz bugün Bursa'da dokuz koşuluk bir program vardı. Burada ikinci altılı ganyan analizimizi az evvel yaptık. Yine akşam yarışları Şanlıurfa'da koşulacak dokuz koşuluk programla tamamlanacak. Burada da Şanlıurfa birinci ve Şanlıurfa ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızda olacağım. Öncelikle Şanlıurfa birinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce hatırlatma yapmak istiyorum. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda tahminlerimi sıralı olarak şablon şeklinde atıyorum. Her gün küçük altılı, normal altılı ve geniş altılı ganyan analizimizin yanı sıra bir de misli altılı ganyan analizimiz oluyor. Yine cumartesi günü İzmir birinci altılı ganyan analizimiz iki bin altı yüz lira veren altılıyı WhatsApp grubumuzda bulduk sevgili yarışseverler. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz ya da okan güner t v at gmail nokta com mail adresimize telefon numarası bilgilerini mail olarak paylaşabilirsiniz diyerek ben akşam yarışları yirmi altı Nisan iki bin yirmi bir Şanlıurfa birinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım. Şanlıurfa'da dokuz koşuluk bir program var. birinci altılı ganyan programın birinci koşusuyla üç yaşlı Arap safkanlarının bin yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışıyla dişlere mahsus yarışta start alacak. Burada özellikle son yarışını Pota, potoda son anda veren bir safkan arkadaşlar. Gerçekten çok eşkalli, çok yapılı bir safkan. O yarışında Ersin Kılık arkadaşımız idaresinde piste çıkmıştı. yedi numaralı Kızım Hilal, Şimşek'in oğlu temsilcisi İbocan torunu yedi numaralı Kızım Hilal, Sayın Sabri Aktaş'a ait bir safkan. Güzel ellerde itinayla bakılan bir safkan. Bugün İshak Yavuz faktörüyle piste çıkacak. Ben altılı ganyanın ilk ayağında yedi numaralı Kızım Hilal isimli safkanı bu rakiplerinin yanında günün banko ismi olarak öneriyorum ve birinci altılılara banko bir isimle başlıyorum.
Ve altılı ganyanın ikinci ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on dört yarışıyla devam edecek. Burada da öncelikli ismim yine bir İbocan torunu, yine bir Uçan Bey temsilcisi beş numaralı Handassa. Arkadaşlar beş numaralı Handassa'yı bugün birinci şanslı isim olarak vereceğim. Aprantisi Aziz Akdemir idaresinde. Yine on beş numaralı Dicle'nin kızı takibimdeki bir isim. Bugün on beş numaralı Dicle'nin kızına Ferit Yardımcı arkadaşımız binmiş. Daha önce de birkaç yarış binmişti bu safkana. Bir birincilik, bir üçüncülük elde etmişti. Bugün de dikkat edilmesi gereken isimdir on beş numaralı Dicle'nin kızı. Yine iki numaralı Özgalip grubun kaliteli safkanı, grubun formda ismi, bir Kancansan torunu, bir Öz Haber temsilcisi bugün Necmi Altın idaresinde üçüncü şans vereceğim isim olacak. Yine on numaralı Erguntay, sekiz numaralı Faysal Mirza Bey ve bir numaralı Can Rıdvan isimli safkanlar benim bu, bu koşuda sırasıyla tuttuğum isimlerdir. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı üç yarışta devam edecek. Burası da Yamak iki arkadaşlarımızın mücadelesi olacak. Ben burada öncelikli şanslı isim olarak yine Aziz Akdemir idaresinde piste çıkacak Yaşarcık temsilcisi iki numaralı Alan Kozu ilk şanslı isim olarak vereceğim. Yine altı numaralı Sinanlı. Arkadaşlar altı numaralı Sinanlı da biliyorsunuz çok kaliteli bir safkan. Yani bu gruptan kaliteli bir safkan diyelim. Ee, İstanbul'dan çim pistten geldi. Daha önce bu safkanın bir tane kum yarışı vardı ama grup üç yarışta koşmuştu. Çok güçlü rakiplerinin arasında koşmuştu. Bugün çok zayıf grupta bana göre yine şanslı olacaktır. altı numaralı Sinanlı da Aprant yarışında, Yamak iki yarışında ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine bir numaralı Kızıl Tuğ ve dört numaralı Çolpanlı sırasıyla bu koşuda form durumunu beğendiğim isimlerdir. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin üç yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on beş yarışında öncelikli safkanın Maximum Dream Sinta'yı üç numaralı Radin. Bugün ekürü koşma avantajı da bulunan üç numara Radin tecrübeli jokeyi Ferit Yardımcı idaresinde benim ilk şans vereceğim isim olacak. E, biliyorsunuz son yarışlarında bu safkana en az son on yarışında Yusuf Cengiz arkadaşımız binmişti. Bugün Ferit Yardımcı faktörüyle rakiplerinden bir adım önde görünüyor. Aynı zamanda üç numara Radin, dört numaralı Secret Moment isimli safkanla da ekürü olarak piste çıkacak. Yine üç numaralı Radin'in kötü koşması durumunda diye devam edeceğim. beş numaralı King Ayhan, Sayın Aziz Çiçek'e ait bugün İsa Akyavuz idaresinde piste çıkacak Marsh Valley'nin tayı beş numaralı King Ayhan da takibimdeki bir isim. Bugün üç numaralı Radin'e ilk rakip olmasını beklediğim safkandır. Yine bir numaralı Richard ve son isim olarak da yedi numaralı Birden Bir isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendireceğim isimlerdir. Ve Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı üç yaşlı Arap safkanlarının bin yüz mesafe kum piste koşulacak maiden yarışı. Burası da dişlere mahsus bir yarış. Arkadaşlar burada da iki numaralı Canım Ece isimli safkan Deli Feto'nun tayı hayatının ilk yarışında güzel bir üçüncülük elde etti. Bugün aprantisi Yunus Çelikbaş idaresinde benim ilk şans vereceğim isim olacak. Yine on numaralı Kızım Nurgül Nur İsa Akyavuz idaresinde ikinci şans vereceğim isim olacak. Beyaz Martı temsilcisi, son Martı temsilcisi yine on üç numaralı Mavili Kız, yedi numaralı İlk Nurum ve on beş numaralı Şal Kızı isimli safkanlar bu yarışta sırasıyla dikkat edilmesi gereken isimlerdir. Ve Altılı Ganyan'ın kapanış koşusu son ayağına geçiyorum. dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin sekiz yüz mesafe kum piste koşulacak handikap on dört yarışı. Dişlere mahsus bir yarış. Burada da bir numaralı Fulden bugün Burak Bektaş idaresinde altmış üç kilo sikletiyle start alacak olmasına rağmen bu safkan bir Anka temsilcisi, bir özgün torunu arkadaşlar. Sayın Haşim Tınas'a ait ekürü koşma avantajıyla bugün bir numaralı Fulden'i ben ilk şanslı isim olarak öneriyorum. Yine on numaralı bir Matra Odinan temsilcisi yine bugün Aziz Akdemir idaresinde piste çıkacak. Bugün ikinci şans vereceğim safkan olacak. Yine beş numaralı Gül Ayfer, iki numaralı Berfin Kızı, dört numaralı Hızlı Zeliş ve on dört numaralı Lizge isimli safkanlar sırasıyla değerlendireceğim isimlerdir. Arkadaşlar ufak altılı ganyan analizlerim olacak şu anda. Yine hatırlatma yapmak istiyorum. Tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde almak istiyorsanız ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak isteyen arkadaşlarım videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirler. Aynı zamanda küçük harflerle okan güner t v at gmail nokta com mail adresimize telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz. Küçük altılılarda ilk ayakta yine yedi numaralı Kızım Hilal isimli safkanı ben bugün İsa Akyavuz idaresinde banko isim olarak değerlendireceğim.
Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında beş numaralı Handassa, on beş numaralı Dicle'nin Kızı, iki numaralı Özgalip, on numaralı Erguntay, sekiz numaralı Faysal Mirza Bey ve bir numaralı Can Rıdvan şeklinde değerlendireceğim. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında ufak altılılarda iki numaralı Alankoz ve altı numaralı Sinanlı şeklinde değerlendireceğim. Altılıları burada yarı yarıya düşüreceğim sevgili yarışseverler. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında üç numaralı Radin, beş numaralı King Ayhan ve bir numaralı Richard isimli safkanlar sırasıyla değerlendireceğim isimlerdir. Burada da altılılar dörtte bir oranında düştü sevgili yarışseverler. Yaklaşık elli lira civarına düşer şu anda. Diğer ayaklar aynı olursa bakalım beşinci ayaktan at çıkarabilecek miyiz? Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında iki numaralı Canım Ece ilk şanslı safkanımız, on numaralı Kızım Nurgül Nur ikinci şanslı ismimiz, on üç numaralı Mavili Kız, yedi numaralı İlk Nurum ve on beş numaralı Şal Kızı şeklinde değerlendireceğim. Ve birinci altının son ayağında bir numaralı Fulden, on numaralı Bir Matra, beş numaralı Gül Ayfer, iki numaralı Berfin Kızı, dört numaralı Hızlı Zeliş ve on dört numaralı Lizge şeklinde de bu koşuyu değerlendiriyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Az sonra Şanlıurfa at yarışları ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızda olacağım. Hepinize yeni haftada sağlık, mutluluk ve huzur temenni ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın.